Artık Taktik Manya'dayız. Doğru bilgi istiyorsanız, duyulmamış şeyleri duymak istiyorsanız Taktik Manya'yı takip edin. Ben de buradayım.
Burası Taktik Manya. Burada korkaklara yer yok. En cesur haberciler, en cesur yorumlar. Hepsi Taktik Manya'da.
Her zaman olduğu gibi canınızı sıksa da doğrularla Taktik Manya'dayım.
Yeni sezonda Taktik Manya'da şova hazır mısınız?
Yeni sezonda Galatasaray'daki tüm gelişmeleri Taktik Manya'da sizler için konuşacağız.
Güncel konular ve özel röportajlar Taktik Manşet'te. Ben de Taktik Manya'dayım.
Futbolu konuşmak, saha için tartışmak için ben de Taktik Manya'dayım.